Nasıl olmuş?
Geek Yapar'dan yeni bir Nasıl Olmuş bölümüyle karşınızdayız. Ben İsmail Nasıl Olmuş. Geek mevzusu olan her şeyi incelemeye devam ediyoruz. on bir Ocak Perşembe akşamı, yani şu an Geekyapar ekibi olarak Deadpool'u IMAX kalitesinde altyazılı olarak izleme şansımız oldu. Filmden çıkar çıkmaz eve geldim ve şu sorunun cevabını vereceğim. Deadpool filmi.
Nasıl olmuş?
Bu incelemede filme ait spoiler vermeyeceğim. Zaten izleyince göreceksiniz, bu film o tarz bir film değil. Bir Comic Con sırasında araba dövüş sahnesinin sızması ya da sızdırılması ile ve muazzam ilgi görmesiyle tabi filme yeşil ışık yakılan deli çocuk Deadpool'un filmi geçen seneden beri en çok beklenen filmler arasında. Hatta sosyal medya sayılarına bakarsak Civil War ve Batman ve Superman ile yarışıyor sayılır. Filmin pazarlama kampanyası harikaydı. Popüler kültürü, geek kültürünü bilen sanki senin benim gibi adamlar vardı işin arkasında, çok belli. Fragmanlar, fragman fragmanları, Manchester ile son filmleri, emoticon billboardlar, filmi on dört Şubat filmi diye yedirme posterleri, Deadpool ile birlikte testis kanseri ölçme videosu falan. Hakkını verelim, bunu çok az film yapıyor. Deadpool daha sinema bileti parasını almadan bizi eğlendirmeyi başarmıştı. Peki hepsi iyi güzel ama film nasıl olmuş? Filmin mizah anlayışı iki bin on altı model. Zorlama Hollywood mizahı gibi değil. nine gag tayfa ile four chan tayfa el ele verip yazmış gibi. Çizgi roman kültürüne, çizgi roman filmleri kültürüne, oyun kültürüne ayrı ayrı hakimler. Bir düşünün, muhtemelen bunu izleyen sizlerin bile çoğunuz üçte üç hepsine hakim değilsinizdir. Film yer yer hem esprileriyle hem şiddetiyle hem de metinleriyle sertliğin dozunu arttırıyor. Ancak tadında. Rahatsız etmiyor ya da rahatsız ediyorsa da tadında rahatsız ediyor. Of abi bu neymiş abartmışlar falan demiyorsunuz. Kendi kendisinin çok farkında. Hangi yıl, hangi dönem, hangi filmlerden önce ya da sonra çıktığının çok farkında bir film. Filmin kopyası düşünce tekrar izleyip film içerisindeki ince ve kalın bütün göndermeleri sayacağım. Herhalde yüzlerce vardı, öyle üç dört tane değil. Deadpool yer yer filmin içinde, yer yer dışında, hikayesi bir ileri bir geri gidiyor. En güzeli de filmin temposu hiç düşmüyor. İki saatin gelip geçtiğini fark etmiyorsunuz ve hemen devamını görmek istiyorsunuz. Ryan Reynolds her ay yeni Deadpool bölümü çıkartsın. Morena Baccarin halka mal olsun. Gina Carano daha çok dövüşsün istiyorsunuz. Oyunculara gelirsek hem Ryan Reynolds hem de kötü adam Ajax rolündeki Ed Skrein hem rollerinin hakkını veriyorlar hem de çok iyi dövüş çalışmışlar. Angel Dust rolündeki Gina Carano ise zaten eski M M A'cı olduğu için en iyi o dövüşüyor. Fragmanlarda kısa kısa gördüğümüz bütün o aksiyon sahnelerinin devamı da bir harika. Deadpool filminde çok güzel bir dürüstlük var. Kolpadan anlam arayışları, ucuz ahlak öyküleri, kendinden daha büyük bir şey için çalışmaca, karakteri haklı çıkarıp kötü adamı haksız çıkaran böyle arka plandaki sesle müzikle desteklenen sahneler falan filan yok. Bunlar sadece süper kahraman filmlerinin değil, genel olarak Hollywood filmlerinin bir klişesidir. Bunlar bu işe hiç girmemişler. Keşke pek çok film Deadpool kadar dürüst olsa. Eğlencelik film olup da dürüst olan son yıllarda bir de Jurassic World'u hatırlıyorum.
Bu iki film ne kadar başarılı oldu dikkat edin. Bu arada Deadpool daha gösterime şu an girdi, farkındayım. Ama Deadpool'un başarısı garanti. Ee, bu iki filmin başarısı dediğim gibi belki eğlencelik aksiyon filmi yazarlarına ilham verir. Kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Unutmayın, ben dublajlı değil altyazılı izledim bu filmi. Türkçe dublajlı versiyonun da aynı kaliteyi yakalayacağını düşünüyorum. Ama birebir izlemediğim için bir şey diyemem. Espriler altyazılarda gayet iyi çevrilmişti. Şimdi uzatmadan soruyorum. Saat geç. Daha render alıp bu videoyu YouTube'a yükleyip sonra toplantıya gideceğim sabah. Değerli kardeşlerim, Deadpool filmi nasıl olmuş?
Çok iyi olmuş, çok da güzel olmuş.
Biz salonda iki saat kahkahalarla güldük. Kahkahalarımız ohalarla kesildi. Çizgi roman alemiyle alakalı olan herkes zaten banko gitsin. Komedi seven ama pipili memeli vajinalı kanlı tükürmeli sıçmalı komediye eyvallah olanlar gitsin. Filmin eksikleri var mı? Zorlasam çıkartırım ama aslında yok. Film olması gereken şey olmayı birebir becermiş. Anlamlı, insanı etkileyen, bir şeyler sorgulatan bir film falan bekliyorsanız Deadpool'dan zaten yanlış geldiniz demektir. Sabun köpüğü, çok eğlenceli, aksiyonlu komedili, güzel dövüşlü, güzel kadınlı bir film olmuş bu film. Geekyapar kanalında bu videoyu izlediyseniz Deadpool filmine sinemada gidin. Görüşmek üzere. Bilimum geek fragmanları, dizileri, filmleri, bunlarla ilgili muhabbet eden süper bir ekibi ve diğer nasıl olmuş videolarını takip etmek adına kanalımıza abone olun. Diğer nasıl olmuş videolarında nelere bakalım? Yorumlarda istek yapın. Modları mı inceleyelim, fragmanları mı, filmleri mi, dizileri mi? Kafanızda ne varsa lütfen yazın. Seri yeni başladığı için eski yeni her şeye bakarak gideceğiz iki bin on altı boyunca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.